Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bilim Kurulu toplantısı yapıldı ve kararlar açıklandı. Alınan kararlar tabii ki hepimizi ilgilendiriyor. O bakımdan merak ediliyor. Bundan sonra atacağımız adımlar ve yapacağımız planlarla ilgili olarak hemen özetleyeyim arkadaşlar. Salgının seyri, alınması gereken tedbirler ve aşı programı gündemiyle toplanmıştı. Hatırlatma dozu aşılarının uygulanmasında hassasiyet gösterilmesinin omikron varyantına karşı önemli bir tedbir olduğu unutulmamalıdır mesajı verildikten sonra size söylemem gereken önemli noktalar, alınan kararlardan bir tanesi aşı olmuş vatandaşlarımızın karantinaya alınmaması kararının uygulanmasına devam edilecektir. Bu birinci karar. Geçen hafta böyle bir karar alınmıştı. Bunun doğru olduğundan emin bir şekilde uygulanılacaktır deniliyor. Biliyorsunuz geçen alınan kararlar sağlık çevrelerinden de eleştirilere yol açmıştı. Alınan tedbirlerin ve kaldırılan kısıtlamaların etkisinin ölçülmesine yönelik pilot çalışmalarla planlı taramalar yapılmasına karar verilmiş. Buna göre hastalığın bulaşma alanlarında yaşanan riskler varsa özel tedbirler alınmasına karar verilmiştir. Yani geçen hafta o alınan kararlar, tedbirler ve hatta kaldırılan kısıtlamalar, bunları bir ölçeceğiz diyor pilot bölgelerde. Gerekirse yeniden özel tedbirler alınacağını vurguluyor. Yani bu şekilde alınan bu kararlar, hani o PCR testlerinin kaldırılması vesaire vardı ya, bunun gibi bir takım tedbirlerde eğer bir risk yaşanırsa yeniler ya da değişiklikler olabilir. Yine maskenin önemine dikkat ediliyor. Yine aşının önemine dikkat ediliyor arkadaşlar. Bugünkü toplantıda da çıkan sonuçlar bunlar. Yeni gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.